Şu olay var. Süleyman Paşa ile alakalı arkadaşlar. İşte düşman kuvvetleri Osmanlılar üzerine geliyorlar arkadaşlar. Çok büyük kuvvetlerle toplanıyorlar. Ve Süleyman Paşa'nın hayatını kaybetmesi de Avrupalılar için, Haçlı kuvvetleri için bir umut oluyor. Ve sayıları çok kalabalık olan Haçlı kuvvetleri Osmanlı kuvvetleri üzerine geliyorlar. Yani 40 bin kişilik, 50 bin kişilik kuvvetlerle 10 bin kişilik, 5-10 bin kişilik Osmanlı kuvvetleri üzerine geliyorlar. Süleyman Paşa'nın kuvvetleri başbuğlarının vasiyeti üzerine mücadeleye atılıyorlar. Ama düşman o kadar kalabalık ki yani vurmakla bitmiyor arkadaşlar. Ve diyorlar ki artık diyorlar burada tutunmanın imkanı kalmadı. Biz artık diyorlar buradan geri dönelim, Bolayır'a varalım. Bolayır'da başbuğumuz, Serdarımız Süleyman Paşa'nın türbesinin orada kanımızın son damlasına kadar çarpışalım. Orada şehit olalım diyorlar. Ve Bolayır'a doğru dönerken düşman kuvvetleri de onları izlerken umulmadık bir şey oluyor. Birdenbire düşman kuvvetleri geri dönüyor arkadaşlar. Bu duruma Osmanlı kuvvetleri de bir anlam veremiyorlar. Daha sonra düşman kuvvetleri mağlup oluyor ve ele geçirdikleri esirlere soruyorlar. Diyorlar ki sizler diyorlar galipken neden diyorlar birdenbire diyorlar geri döndünüz diyorlar. Ne oldu diyorlar, yani neden döndünüz diyorlar. Onlar da diyorlar ki biz sizin üzerinize gelirken diyorlar birdenbire karşımıza diyorlar boz atlara binmiş olan yeni kuvvetler çıktı diyorlar. Biz diyorlar pusuya düştük orada diyorlar. Sizler bizi pusuya çektiniz diyorlar. Ve karşısında da diyorlar, başlarında da diyorlar çok görkemli, gösterişli gençten bir kumandan vardı diyorlar. Ve soruyor askerler, bu kumandan diyorlar nasıldı diyorlar. İşte tarif ediyorlar kumandanı bütün özellikleriyle ve Osmanlı askerlerinin gözleri yaşarıyor. Kumandanlar duygulanıyorlar. Bu tarif edilen kişi Süleyman Paşa, başbuğları Süleyman Paşa. Yani aynı daha önceki vasiyetinde söylediği gibi eğer siz inanırsanız, gerçekten Allah'a güvenerek mücadele ederseniz Allah size yardım eder. Allah nice az toplulukları çok topluluklara galip kılmıştır şeklinde vasiyeti ve okuduğu ayet akıllarına geliyor.